Herkese Euro Truck Simulator 2'den yeniden selamlar. Evet, bugün Cadılar Bayramı etkinliği dün itibariyle sanırım başladı. Biz de onunla ilgili görevler yapacağız ama bundan önce detaylarına bir gelelim. Şimdi detaylar neler? Önce yine normal internet tarayıcınızdan World of Trucks'a giriyorsunuz. Profilinize geldikten sonra önce bir buraya giriş yapmanız lazım. Oturumunuzu açmanız lazım. Şimdi burada diyor ki Cadılar Bayramı etkinliği için hedeflenen şehirlerden toplamda 1.300.000 kez Halloween Theaters kargo teslimatlarına ulaşmanız lazım diyor. Kişisel olarak yani hepimiz kişi başı 13 tane veya daha fazla 13 yaptıktan sonra zaten bitiyor. 13 kere bu yüklerden taşımanız gerekiyor. 13 kere bu yüklerden taşıdıktan sonra da size buradaki ödülleri veriyor. Yani 13 kere Steam envanter ögesine ögeler eklememiz için 13 kez yük taşımanız gerekiyor. Bugün bir tanesini yapacağız. Zaten hepsi birbirine yakın, aynı. Belli şehirler, belli varış noktaları var. Oralardan alıyorsunuz dorseleri ve teslimat hedeflerine teslim ediyorsunuz. Onun sonunda da şimdi göstereceğim yine Steam sayfasından. Kabin içi aksesuarları vesaire ödüller, boyamalar, bir şeyler veriyor bizlere. Burada etkinlik 17 Kasım Pazar günü saat işte 23.59'da sona erecek demiş. 17 Kasım'a kadar bu Euro Truck için geçerli bu arada. ATS tarafında da var aynı etkinlik. Onda da yine farklı milyon. Ben ATS için daha burada hesap bile açmamışım. Bu ETS oturumu. ATS için de hesap açacağız. Şimdi Steam sayfasına gelelim. Şu dorselerden bize taşıttırıyor. Cadılar Bayramı etkinliğinde. Toplamda 1.300.000 kilometre kişisel olarak da 13 kez teslimat yapmanız gerekiyor. Şimdi buna zaten geçeceğiz, yapacağız. Öyle güzel de bir arka plan da vermiş şu an oyunda var. Yani etkinliğe profilinizi de yine oyun içinden World of Trucks'a da bağlamanız gerekiyor profilinizi. Ondan sonra açılıyor zaten. İşte böyle bunu veriyor mesela. Bu hediyelerden veriyor. Şunlardan veriyor. İşte burada göstermiş. Hatta şuna bakalım. Neymiş etkinlik. Şöyle sesini kısalım. <laughs> Telif yemeyelim. İşte bu dorselerden taşıtıyor bize. Hem ATS'de hem ATS'de. Ondan sonra bize kabin aksesuarları, hediyeleri vesaireler. Onların söylediği hedeflere 13 kez, iki oyunda da 13 kez teslimat yapmanız gerekiyor. Sonra hediyeler vesaireler, boyamalar.
Bazı hediyeleri Steam envanterinize ekleyebiliyorsunuz. Bununla birlikte. Yani böyle etkinlikleri yapın. Kullanmasanız bile Steam envanter ögeniz olarak kalabilir. Ya ben Steam envanterden çok nadiren böyle çok ucuz fiyatlara birkaç tane envanter satmışlığım vardı böyle işte bunlardan. Böyle ıvır zıvırlar. Yani oralarda da kullanabilirsiniz ama genelde duruyor zaten. Yani çok bir para eden bir şey olmadığı için. Şimdi ne yapacağız? Şimdi etkinliğe geçeceğiz. ETS'de bir tane yapacağım. Sizler de görün. Bu şekilde 13 kez teslimatları tamamlayacağız. 13 kez ETS'de, 13 kez ATS'de, ATS'si olanlar için. İki tarafta da 13'er kez tamamlamanız gerekiyor kişisel görev olarak. Evet, şimdi oyuna geçelim ve şöyle bir tane teslimat yaparak başlayalım. Sizler de görmüş olun arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, profilinizi World of Trucks'a oyun içinden de bağladıktan sonra bakın bu şekilde canlı etkinlikler diye bir ekran gelecek. Burada 0'da 13 diyor. Yani ne kadar yaparsan işte 13 kez yaparsan 13'te 13 diyecek. Ondan sonra Steam envanter ögelerini size gönderiyor ve görevleri tamamlamış oluyorsunuz. Bağladığınızda da bu şekilde bir böyle Cadılar Bayramı etkinliğine özel böyle bir arka plan oyuna şu an için ekledi. Evet, şimdi şuradan işleyeceğiz o Cadılar Bayramı etkinliği. İsterseniz uzak yollara gidin. Yani parasını çok veriyor mesela. İsterseniz yakın yollara gidin. Ben şimdi size ilk videoya göstermek adına en yakın olana gideceğim. En yakın olana gideceğim şöyle. Cadılar Bayramı etkinliği için. En yakın mesafede olana gideceğim. Sizlere bunu göstermek adına. Bu şekilde dediğim gibi 13 kez teslimat yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani mesela burası varmış. Karadağ'a gideceğiz. En yakın mesafe bura. Bari'deyiz. Mevcut dorsemizi bırakıyoruz. Evet, direkt o dorseyi bağlıyor zaten hatırladığım kadarıyla. Yani dorseyi direkt bağlıyor. Yok pardon, dorse hazır diyor.
İyi yolculuklar.
Dorsemiz de zaten şu an ben İtalya'daydım en son. Bari'ye geldik bildiğiniz üzere. Sıfırdan başlama serisinde. Orada kalmıştık. Şimdi zaten dorse buradaymış. Buradaki şirketteymiş yani. Ben buradan alacağım dorsemi. Ondan sonra yola çıkacağız. Karanlık. Ya karanlık olması önemli değil. Şu an zaten buradaki amaç şey. Ben zaten buraya geldiğimde geceydi oyunda. Size burada maksat yani amaç şeyi göstermek. Yani dorseyi göstermek. İşi göstermek. Dorsemiz hemen şurada. Bakın geldik dorsemizin yanına. Şöyle göstereyim. Böyle bir dorsemiz var.
Evet, dorsemiz bu şekilde. Cadılar Bayramı'na özel. Şöyle görüyorsunuz. Üstünde resim olan bir dorse. Şöyle ne diyor? Halloween Theaters. İşte yükümüz. Dorseyi aldık. Dorseyi aldık. Dorse bu şekilde. Bu dorseyi ilk hedefe götüreceğiz. Ondan sonra ilk görev bitmiş olacak. Ben tekrar diğer tarafa geçeceğim. Kosova tarafına tabii. En yakın mesafe buymuş bende. Bu dorseyi götüreceğiz. Ardından bitmiş olacak. Ya bu şekilde 13 kez yapmanız gerekiyor.
Sağa dönün.
Burada amaç zaten hani etkinliği göstermek. En yakın mesafelere gidebiliriz ama 75 kilometrenin üzerinde olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Yani mesafenin 75 kilometre üzerinde olması gerekiyor. Bu etkinliği tamamlayacağız. Cadılar Bayramı etkinliğinin ilk görevi olacak bu.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Siz de bu şekilde 13 tane teslimatı hem ETS'de hem de ATS tarafında tamamlayabilirsiniz.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tamamladıktan sonra zaten gösteriyor bize. Ben bu bazı bölümleri hızlıca atlayacağım. Bu karanlık olan bölümleri vesaire. Çünkü burada maksat hani yol gitmek diye size etkinliğin amacını göstermek. Bu şekilde 13 kez tamamlamanız gerekiyor. Hemen şimdi ben hızlıca hedefe doğru ilerleyeceğim. Orada görüşürüz. Çok uzun tutmayacağım videoyu. Videonun devamında görüşürüz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle 3 saatlik bir yolumuz var. 187 kilometre gibi bir yol kaldı.
Şimdiki çıkışı kullanın.
O tarafa geçtik, yani karşı tarafa geçtik.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Kosova'ya doğru gidiyoruz. Kosova'ya doğru yolumuz devam ediyor bu. Dediğim gibi ilk yükümüz. Böyle Kosova'ya doğru onu götürüyoruz. Sabah oldu deniz yolculuğundan sonra. Dediğim gibi videoyu çok uzun tutmayı planlamıyorum. Burada maksat dorseyi görün. Zaten yetkinliğin ne olduğunu anlattım. Bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Dün ben buna şahit oldum. Bazı YouTube kanallarında, ismini vermeyeceğim, bazı arkadaşlar diyor ki bu sadece Truckers MP'ye ait bir etkinlik, single player'de yapamazsınız diyor bu Happy Halloween Cadılar Bayramı etkinliğini. Gayet de yapıyoruz. İnsanları yanlış bilgilendirmenin de bir anlamı yok. İnsanları Truckers MP oynamaya zorlamanın da bir anlamı yok. Sadece Truckers MP'ye ait olduğunu söylüyorlar bazı arkadaşlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Lütfen böyle yanlış bilgilere aldanmayın.
Sadece Truckers MP'ye ait değil. Truckers MP ile alakası yok bir kere bu etkinliğin. Truckers MP'de de yapabilirsiniz. Single player'da da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben single player'da gayet rahat bir şekilde yapıyorum. Yanlış bilgilendirme vermeyelim lütfen kimse. Yanlış bilgilerle insanları kafasını karıştırmayalım. Gerek yok. Single player'da yapılmayacağı ile ilgili bir iddiası var bazı kanalların. Öyle bir şey yok. Gayet de normal bir şekilde yapabiliyoruz şu an gördüğünüz gibi. Yani öyle bir iddia da yok. Truckers MP'ye ait bir etkinlik. İşte ne SCS ile alakası yokmuş. Hayır, SCS böyle etkinlikler asıl SCS ile alakalıdır. Başka herhangi bir yer kafasına göre böyle bir etkinlik kuramaz. Yıllardır bu böyledir. Yani etkinlik tamamen SCS Software'ye ait. Oyunda single player olarak yapabiliyorsunuz. Hem ETS'de hem ATS'de. Lütfen yanılgıya düşmeyelim arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Şöyle yolumuza bakalım. 3 saat 35 dakika bir yolumuz kalmış. Hedefimiz Kosova. Kosova'yı da görmüş olacağız bu arada. Bakayım. Aynen. Şöyle bakayım. Çünkü o kadar kör bir nokta ki. Çok ve çok güzel yapılmış bir kavşak. Bakın. Gerçekten güzel yapmışlar burayı.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Yine güzel bir şehir. Yine şehir içinden geçiyoruz. Çok güzel bir şehir gerçekten burası. Yani bu DLC'deki şehirler gerçekten aşırı canlı yapılmış. Daha önce de söylemiştik. Geçtik buralardan.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Gerçekten buradaki şehirler ciddi manada canlı ve güzel ayrıntılarla yapılmış.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu arada 1.53 beta güncellemesi gelmiş ama ben beta oynayamıyorum. Hiçbir şekilde betalara katılmıyorum. Ama 1.52'den sonra bu kadar şekilde hızlı gelmesi gerçekten şaşırtıcı oldu bizler için. Ya muhtemelen işte o gelen yeniliklerde de Almanya'nın bayağı bir 5-6 yeri yenileniyormuş. 1.53 tam sürümde yenilenecek. Bu arada Volvo, yeni Volvo, daha doğrusu Volvo yenilenmiş. Sanırım 2024'te de, yani 2024'ün sonunda da herhalde yeni araçlar gelecek. İşte Volvo'nun yeni modelleri, Iveco'nun yeni modeli, Mercedes'in o Elektronik aynalı olan modeller vesaire. Onlarla ilgili şeyler var. 1.53 beta güncellemesi notlarını okumadım henüz. Ama dediğim gibi güzel güncellemeler gelecek.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Oo, Farming Simulator 25. Aa bak.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ne kadar güzel bir ayrıntı traktör. Oo, buğdayını almış gidiyor. Abimiz ablamız. Şehirlerin işleri gerçekten güzel ve detaylı yapıldı bölümde. Çok fazla detay var. Gerçek anlamda güzel yani bunlar. Bu detaylar önemli detaylar. İşte Sıfırdan Başlamak serisinin son bölümünde gördünüz Çiçekçi teyze, oradaki o dükkanlar vesaireler, o detayları da gördünüz. Onlar gerçekten güzel detaylar yani. Ya Volvo'nun en son işte bizim o modla, hani size mod linkini attığım aracın mesela orijinalinin gelmesi gerekiyor artık oyuna. Yani bu araçlar yeni araçlar. Ha, sadece tuttular Scania, bir Scania bir Renault. Yani bunun üstünde bu kadar ısrar etmeye gerek yok.
Soldan devam edin.
Zaten anlaşmanız var. Hani bu aracı getirmeniz zor bir olay değil. Yani bu araçları getirmek çok basit bir olay bu firma. Bu firma büyük bir firma. Yani SCS büyük bir firma ama yani ne hikmetse bu yeni araçları getirmemekte bir ısrar var. Yani getirilmesi gerekiyor bu araçların artık oyuna. Yani gerçekten can sıkıcı bir hal aldı. Artık eski araçlarla sürekli, bak bu Volvo ta oyunun ilk araçlarından yani. Yani ısrarla
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
ısrarla inatla getirmiyorlar hani bunu, yani getirin insanlar oynasın.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Sonuçta o araçlar güncellendi. Yani bunların getirilmesi gerekiyor yani gerçekten. Ama adamlar ısrarla getirmiyorlar yani nedendir bilinmez. Israrla getirmemekte bayağı bir ısrarcılar yani getirmeme konusunda da. Yani bakalım 1.53 güncellemesinde hızlı bir araç güncellemesi olacak gibi. Yani bu Volvo'nun üzerinde güncelleme yapılmış FH4 ve FH21 mi 22 mi ne işte o Volvo'nun o hayalet ekranlı aracı sanırım o da gelecekmiş. Onunla ilgili birkaç video izledim dün. Bakalım umarız gelir. Ümidimiz o yönde, artık yeni araçlar gelsin. Hani bu araçları modlara muhtaç olmadan orijinal olarak problemsiz ve sorunsuz bir şekilde oynamayı hepimiz istiyoruz. Yeni araçları. Yani bunun üstünde gerçekten çalışmalar yapılması gerekiyor yani.
Umarız getirirler yani. Tek ümidimiz o yönde. Biraz hızlansanız mı beyefendi lütfen. 104 kilometre 2 saatlik bir yolumuz kaldı. Ölmek için mi çıktın sen o sollamaya? Nasıl gireceksin? Gir hadi gir. Geberip gideceksin şimdi o arada. Allah'tan yapay zeka akıllı da. Ölmüyorsun. Buralar da gerçekten çok böyle güzel.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Böyle tatlı yerler. Bakın solda mesela hazır durmuşken göstereyim. Solda böyle küçük bir futbol sahası yapmışlar. Yani etraftaki nesneler, etraftaki binalar. İşte sağımızda bir orada bir bina daha var.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ya güzel yapılmış. Hani DLC'ler, en son çıkan DLC'ler özellikle. Hani her şey özenliyor artık. Ya gerçi bütün harita DLC'leri güzel. Adamlar hepsine özeniyor, hakkını veriyorlar. Ama çıkan her harita DLC'si gerçekten oyunu daha güzel bir hale getiriyor.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
İşte o bağlantıları, o yolların bağlantılar noktalarını, her şeyi o harita DLC'leri belirliyor zaten.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Manyağa bak lan, öyle yola mı atlanır? Ruh hastası. Araba direkt algıladı. Dörtlerin çalışması demek acil fren sisteminin devreye girmesi anlamına geliyor. Bak ne kadar uzak mesafeden algıladı yani onu. Öyle yola mı atlanır?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Bu arada bu açık dorsemiz var ya. O dorse duracak ama ben bu etkinliklerden sonra zaten bir etkinlik yapacağım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Diğerlerini hızlı şekilde bugün tamamlamayı düşünüyorum kendim. Ya bunlarla ilgili başka video gelmeyecek. Sadece hani o amacını, Cadılar Bayramı etkinliğini böyle göstermek istedim. Görevi amacı nedir sizlerle paylaşmak istedim. Görev kaç görev yapılıyor vesaire ayrıntıları
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
görün diye paylaştım sizlerle bu videoyu. Şimdi ben kendim etkinlikleri ATS ve ETS tarafında hızlıca yapacağım. Bugün yeni video gelmeyecek.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Zaten en son ETS ve ATS'den yeni bölümler geldi. Bu etkinlikleri bir bitireceğim. Kafam bir rahat olsun. Bunlardan bir kurtulayım. Hediyeleri de alayım. Tabii ki amacım hediyeler almak. Yarın da duruma göre bakarız. Bu FS25 ile ilgili ayrıntılar var. Onlarla ilgili bayağı zamandır video çekemedim. Onlarla ilgili FS25'in ayrıntılarıyla ilgili videolar gelecek birkaç gün boyunca. Böyle ETS bir tık yavaşlayacak. Bu FS25 ayrıntı videolarından sonra tabii ki devam edeceğiz. Serilerimiz hızla devam edecek. ETS ve ATS'de sıfırdan başlama serilerimiz. Onlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sadece bir FS25'te ayrıntı ve haber videolarını artık yayınlamamız gerekiyor.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Benzinin yeri çok güzel. Sola böyle çıkmaza benzinlik yapmışlar.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Güzel olmuş. Bu açık dorseden hariç soğuk dorsesi yine kendime alacağım. Belki açık dorseyi şoföre verebilirim. Yani kapalı dorseyi de kendim alabilirim. Neden de şu, Allah kahretsin. Nereye vurdum lan? Tabelaya mı taktık? Hiç fark etmedim ya.
Size yeni bir rota bulalım.
Kaydırdık kaydırdık. Kaydırdık orada. Fena kaydırdık hem de. Orada bir vurduk.
Kendime yine soğuk dorsesi alacağım. Artık açık yükleri zaten biliyoruz. Onu şoför kullanır. Kendime de normal bir dorse almayı planlıyorum. Ha dediğim gibi ben normalde hani kapalı yük, soğuk dorse olarak taşıyorum. Onları seviyorum. Açık yüklerinde zaten hemen hemen hepsini gördünüz. Yani yükler birbirine hep yakın. Kafamız estiğinde açık, kafamız estiğinde kapalı dorse kullanırız. Öyle devam ederiz o seride de. Kaç kilometre kalmış ya? Aa, gelmişiz. 18 kilometre. 20 dakikalık bir yol var. Oo, müthiş bir dağ yoluna girdik şu an. Gerçekten güzel bir dağ yoluna girdik. Abi ne oluyor bugün ya? Lan kaydırıp duruyorum aracı. Tövbe tövbe. Çok garip. Sol taraf çok iyi. Bakın hemen şöyle göstereyim. Tam böyle fotoğraf çekmelik de bir arasında bir fotoğraf da alırız. Bu yol da bayağı güzelmiş ha. Dağ yolu. Böyle ufak bir yol. Geldik. Yani bu şekilde dediğim gibi teslimatları 13 kez tamamlayacaksınız. Sonra Steam envanter ögeleriniz, hediyeler size Steam üzerinden geliyor.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Ne yapıyor abi? Hemen kilitleniyor ya.
Yorulduk ama değdi.
Hop. Yaklaşmayın abicim ya. Yaklaşmayın. Niye yaklaşırsın ki? Evet, bu şekilde World of Trucks'la eşitleniyor diyor ve yükü teslim ediyoruz. Ve ondan sonra bu şekilde gördüğünüz gibi 1'de 13 diyor mesela, bakın. İlerleme durumu 1. Yani 12 kez daha bu şekilde yapacağız. Ona Steam envanter ögeleri bizim olacak. O etkinlikleri hızlıca bitirmeniz, yani vaktiniz varsa hızlıca bitirmeniz önemli, iyi bir şey. Hemen bitirin. Kafanız rahat olsun. Envanter ögeleri de sizin olsun.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Bir dahaki videolarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.